Yan mı alalım kayıtları?
Yan alın abi.
Hazır mıyız?
Açık mı şöyle?
Başkan, mikrofon tutsun mu biri?
Yok.
Olgun.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Olgun nerede?
Sakin olun.
Evet. Ee, kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, çok kıymetli Armutlu halkı. Bugün e, bundan yaklaşık iki yıl önce gördüğünüz gibi Türkiye'nin en büyük lavanta bahçesi olarak tanıtımı yapılan, çarşaf çarşaf reklamları yapılan lavanta bahçesindeyiz. Armutlu halkı yanımızda, siz basın mensupları da görüyorsunuz. Lavanta bahçesi diye geldiğimiz yerde şöyle hepimiz bakıyoruz. Sizler de çekin lütfen. Ee, bir lavanta yok ama şimdi birazdan açıklayacağım, avanta var. Yani o duyurunun lavanta değil avanta olduğunu sizlere duyuracağız. Burası Armutlu'nun Eşekkıran mevkiinde sekiz yüz yirmi beş bin metrekare bir alan. Bundan yaklaşık iki üç yıl önce Ahmet Cemal Dinçay adında, Dinçay adında bir vatandaş burayı kiralıyor. Ahmet Cemal Dinçay. Alalım. Bakın alanı e, şu şekilde. Burada bin üç yüz doksan beş nolu parsel e, bu şekilde e, burası kiralanıyor. Kim bu Ahmet Cemal Dinçay? Aksaray'dan değil. Çünkü önce bir film kurmak lazım. Karaman'dan AK Parti'nin iki bin on beşten sonra Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yapan bir arkadaşımız. Lavanta ekeceğim demiş, kiralamış. Normal diyelim yani hazine arazisini. Ne kadar bir paraya kiralamış arkadaşlar? Bizim bize gelen bilgiler ve yalanlamayan rakamlara göre şuna bin dört yüz lira. Armutlu halkının malı olan, Armutlu halkının alın teri olan e, bu sekiz yüz yirmi beş dönüm arazinin bedeli bu, yıllık bedeli. Bu parayla bırakın sekiz yüz dönümü yıllık kiralamayı, sekiz yüz yirmi beş dönümü TOKİ'de bir seksen metrekare evin on beş günlük kirasını ödeyemezsiniz. Bu parayla bir çuval soğan alamazsınız bu parayla. Bedel bu. Bunu da ödemişler mi bilmiyorum. Daha önce ilk Nuralım örneğinden alışığız. Onlar da ödemiyorlardı. Bunu bilmiyorum. İnşallah açıklama yapılır. Şey yaparız. Şimdi e, bu Ahmet Cemal Dinçay burayı kiraladıktan sonra güzelce duyurusunu yapıp lavanta bahçesi dedikten sonra şirketinin hissesini bir isme devrediyor. Bir kısmını, hissesinin büyük kısmını. İbrahim Ulusoy.
Hüseyin Altınsoy'un yardımcısı, il başkan yardımcısı, AK Parti'nin Aksaray İl Başkan Yardımcısı. Önce hazine arazisi alınıyor, bedavaya kapatılıyor. Ondan sonra da AK Parti'nin il başkan yardımcısı ortak oluyor. Çünkü ilk başta ortak olsa belki kamuoyunda bilinecek. Burası, bu burayı devraldıktan sonra vatandaşlarımız bize olayı anlattı. Bakın burası da üç yıl boyunca lavanta ekilecek diye beklenen arazinin görüntüsü. Amaç burada lavanta değil, milletin hazine arazisine çökmek. Tabii böyle olunca, burada bir bahçe falan olmayınca da, tehcit falan da olmayınca bir çoban vatandaşımız bilmediği için hayvanları girip otlatılıyor burada. Ve bu vicdansızlar o vatandaşımıza bir milyona yakın, bir trilyona yakın tazminat davası.
Bir buçuk.
Bir buçuk, evet, şimdi abimizi de dinleyeceğiz. Bir buçuk trilyona yakın bir rakama tazminat açıldı. Şimdi biz bu konuyu, bu da bakın AK Parti'nin il başkan yardımcısı, bugün milletvekilliğine talip olan Sayın Hüseyin Altınsoy'un yanında, e, şu anda AK Parti'nin mevcut il başkan yardımcısı. Arkadaşlar biz bu konuyu e, ilgilendik, bize bilgileri geldi ve güya iptal yazısı yazıldı. Biz avanta ekil, lavanta ekilmediğini bilmiyorduk. Olayı öğrendik, iptal yazısını yazdık diye bir açıklama yapıldı. Tamam dedik. Tamam dedik yani ama ondan sonra bu şirket tabii burayı gözüne kestirmiş, burayı boşaltmaz oldu. Valilik iptal yazısını yazdıktan sonra bu gördüğünüz tehcitler gelip burada çekildi. Doğru mu arkadaşlar?
Evet.
Yani tehcitler iptal yazılmış, bu arazi senden çıkmış, sen ne diye milletin hazinesinin malına gelip tehcit çekiyorsun, çalışmaya devam ediyorsun. E, çünkü biz o iptal yazısı e, günü kurtarmak yazısı mı ya da bu arkadaşlarımız arsızlığıyla bunu yapıyor, onu bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki biz hukuk devletiysek bir idari kararla sizin elinizden orası iptal edilmişse siz orada çalışmaya devam ederseniz adınız işgalci olur. Bu bir işgaldir. Armutlu halkının Armutlu halkının hakkını, hepimizin malını, devlet hazinesinin malını AK Parti İl Başkan Yardımcısının ve AK Parti Karaman Gençlik Kolları Başkanlığı'nın bulunduğu şirket şu an işgal etmektedir değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz hazineye otuz sene önce başını sokacak bir ev yapanların başına neler geliyor? Yazı üstüne yazı geliyor, ceza üstüne ceza yazılıyor. Ama burada buraya kocaman belki bir kasaba kurulur, hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Şimdi ve ayrıca Burada AK Parti köy temsilcimiz de konuyu kendi il başkanlarına iletmiş. Vatandaş bir dilekçemiz vardı. yetmiş ayrı kişi dilekçesini valiliğe iletmiş. Burada bir işgal var, bunu önleyin diye. Hala, hala çıt yok. Sayın Valimiz keşke AK Parti oy istemek için birkaç gün önce Armutlu'ya gelirken bir uğrasaydı buraya da. Burada da bu işgalin devam ettiğini görseydi biz de, biz de mutlu olurduk. Değerli arkadaşlarım, e, buradan tüm devlet kurumlarına çağrı yapıyoruz. Bu işgali sonlandırın. Hazinenin malına sahip çıkın, yağmalatmayın, bu işgali sonlandırın. Milletvekillerine çağrı yapıyorum. Cengiz Aydoğdu'na, Aydoğdu'ya çağrı yapıyorum. Hüseyin Altınsoy'a milletvekili adayına çağrı yapıyorum. Ramazan Kaşlı'ya, Ramazan Kaşlı'ya çağrı yapıyorum. Milliyetçilik vatanımızın tek çakıl taşına sahip çıkmak değil mi Sayın Kaşlı? Birileri, birileri vatan topraklarına ihanet ederken birileri de hazine topraklarımıza ihanet ediyor bu ülkede, bu şehirde. Niye sesiniz çıkmıyor beş yıllık milletvekili olarak? Aksaray'ın taşını toprağını savunmak, taşını toprağını korumak değil mi gerçek milliyetçilik? Biz milliyetçilikten bunu anlamaz mıyız? Ama bundan sonra da yapacakları açıklama belli. Gene örgütleyecekler, milli birliğimiz, vatan, bayrak sevdasına sözlerini söyleyip milletimizin hakkını, malını, mülkünü yağmalamaya devam edecekler. Ama ben ben sizlere söz veriyorum değerli dostlarım, Armutlu halkı. Pazartesi sabahı milletvekili olduğum zaman sizin bu malınızı yağmalayanların hesabını soracağım. Bu sizin malınız, hem buranın hem de başka yerdeki tüm hazine mallarının hesabını soracağım. O ihmali olanların, çanak tutanların, ortak olanların, parmağını yalayanların yakasına yapışacağım. Bunu inşallah iki gün sonra hepiniz göreceksiniz. Ben sözlerimi burada noktalıyorum. Çağrımı yineliyorum. İşgali sonlandırın, işgali sonlandırın. Yağmalamaya son verin ve burasını Armutlu halkının olsun. Karaman'dan Gençlik Kolları Başkanı gelip buradaki AK Partili bir kısım yöneticiyle de iş tutup film çevirip buraya çökmesin, milletin malına yazık etmeyin diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Köyünde ikametgah etmekteyim. Ee, bizim işimiz tarım ve hayvancılık. Ben e, şöyle diyeyim, Armutlu'da herkes bilir ki çiftçilik yapanların E, izi olmayan, yani tarlada izi olmayan harmanda yüzü olmaz derler ya. Bizim buraya gelmeye yüzümüz yok. Neden? Tel çitlerle çevirdiler. Gençlere tarım arazisini vermediler. Biz köylü olarak yapacağımız işi yapamadık. Sayın Başkanımın da dediği gibi çanak tutanlara verildi burası. Tellerle çevrildi. Gelen hayvanları, komşularımızın, akrabalarımızın hayvanları giremedi. Girdi, bir buçuk milyon lira tazminat davası açmaya kalktılar. Şunu da ifade etmek istiyorum Sayın Başkanım yanındayken. Ben Armutlu Köyü AK Parti Gençlik Kolları Başkanıyım. Şunu da ifade ediyorum. Bu, buraya AK Parti'den bizim verdiğimiz dilekçeden hiç kimse gelmedi. Sayın Başkanım buraya teşrif etmiş mi? Benim köyüm için geldiyse benim e, başımın tacıdır, misafirimdir her türlü. Benim şöyle siyasi olarak konuşmam gerekirse benim burada olmamam gerekir. Ama benim köyüm için gelen adam için ben hak ve adalet için, evet.
Hak için buradasın. Adalet Bravo.
Yanındayım. Hiçbir zaman içinde bana diyeceklerini yarın biliyorum. Yarın başkanlıktan işte e, çıkaracağız. Hiç de umurumda değil. Köyüme gelen, benim köyüm için mücadele edenlerin ben yanındayım. Ve başkanımın da bundan sonra yanındayız. Sıkıntı yok. Buradaki bütün herkes, bütün e, genç arkadaşlara biz valiliğe dilekçemizi verdik. Genç e, çiftçi arkadaşlara bura. Zamanında nasıl dağıldıysa ellişer dakika. yirmi kişiye, otuz kişiye verilsin ki gençler evlendiğinde bir ekmek yesinler, ektikleri zaman tarlalar olsun. Gene parasını ödeyelim, icar parasını ödeyelim ama bunu yapmadılar. Bir kişinin adına verildi. Bu başkanımın anlattığının hepsini biliyorum ben. Yanında kimlerin olduğunu, zamanında buraya kimlerin gelip de enerji fabrikası, güneş enerji santrali kurmak istediklerini bile biliyorum. İsim isim sayarım. Yani bunun başında Ticaret Odası Başkanı, Ziraat Odası Başkanları, bunun içinde hepsi var. Yani açıklamaya gerek yok. Burada bir rant sağlanmaya çalışıldı. Belki de yaşlı amcalarım burada, genç arkadaşlarım burada. Biz burada bir ekin ektiğimiz zaman hayvancılığa katkımız olacak. Arpayı buğday ürettiğimizde Türkiye'nin ekonomisine bir katkımız olacak ama başkanımın dediği gibi çanak tutanlara verildi. Tam üç senedir burası, bu topraklar bu şekilde mağdur olarak kaldı. Bu Armutlu köyüne revan mı? Değil. Biz gençler olarak bu çitleri, bu engelleri yıkacağız. Yeri geldiği gibi süreceğiz ve ekeceğiz. Devlet desin ki siz yanlış yapıyorsunuz. Biz icarını ödemeye razıyız degar olarak. Ama bu saatten sonra da bunu Armutlu'nun gençliği olarak neredesiniz? Kaldırın bakayım eller bir. Süreceğiz, ekeceğiz. Var mıyız?
Varız.
Var mıyız? Varız. Tamam o zaman. Devam.
Bravo.
Ben Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bugün gerçekten bir büyük bir örnek gösterdi. Biz de seçime şurada iki gün kalmışken, başka işlerimiz varken buraya gelmemizin amacı aynı amaç. E, yolsuzlukla mücadele etmenin, harama karşı direnmenin, kul hakkını savunmanın partisi, Irkı, dini, siyasi görüşü olmaz. Ee, Müslüman olmak, adam olmak yeter bunun için. Bugün birçok farklı siyasi görüşten, ben birçok arkadaşımızın ne siyasi görüşünü bilirim. Başkanımın da Gençlik Kolları Başkanı olduğunu kendi beyan edince öğrendim.
Evet.
Ama bu bir hak hukuk mücadelesidir. Bu kul hakkı mücadelesidir. Ben de sonuna kadar e, başkanımın, Armutlu halkının bu mücadelede yanında olacağım.
Sağ olun.
Hasan.
Hasan.
Ben Süleyman Tuğrul Elçi. Ee, ben burada hayvancılık yapıyorum. Hala kredi ile hayvan aldım. Ee, buraya geldi AK Parti Gençlik Kolları Başkanı eski neyse Karaman'ın. Ee, benim hayvanlar girmiş. Girme şey yok ama girmiş şey gösterdiler. Lavanta bile yoktu içinde. Sadece lavantanın kuru çöplerini, yani kesilmiş lavanta e, dalını getirdiler. Parça parça gidip soktular yani toprağa. Ekme yok, sürme yok, hiçbir şey yapmadı. E, tabii teşvikini almıştır adam, teşvikini aldı. E, bir yıl sonra da niye olmadı diye İl Tarım tabi soruşturunca Süleyman Tuğrul Elçi'nin koyunu yayıldı diye bana bir buçuk trilyonluk dava açıldı. Tabi savunma mavunma biz e, psikolojim bozuldu. Bir buçuk trilyonu duyunca ben yirmi yıldır birikimim yetmiyor. Ben altı, satsam altı yüz bin lira eder benim malım. Bir buçuk trilyon dava açıldı bana. Onun için e, sağ olsun e, savcılık e, takipsizlik kararı verdi. Tabi savunmana yazdı. Bu arada ben gittim geldim.
Masraf,
e, masraf ettim tabii ki. Karakol geldi beni tehdidine, işte neredesin, ne yaptın, e, neyse oralara girmeyelim. E, e, onun için yani psikolojim bozuldu. E, adamlar buraya geldiler. Şimdi hala şimdi de benim Murat Kurum, yani Çevre Şehircilik Bakanı benim akrabam. Ben işimi hallettim. Bana kimse bir şey yapamaz. İşte davarlarını yaklaştırırsan senin mal varlığın yetmez. Böyle tehditler de yapıyorlar burada.
O vatandaş mı diyor?
Evet, Ahmet e,
Murat Kurum
Ahmet Cemal Dinçay.
Ahmet Dele Dinçay, Murat Kurum benim akrabam. Senin buradaki yani yaparsan bir daha malın yaklaşırsa e, senin mal varlığın yetmez burayı ödemeye. E, öyle tehdit de ediyor. Hala daha hala diyor yani. Diyormuş. E, duydum yani tabii o duyum da. E, Murat Kurum benim akrabam, ben işimi hallettim. Siz kendi işinize bakın diyormuş. E, ne derece doğru tabi bilemiyoruz ama Ali Abbas Başkanım inşallah bu işi çözecek, bunu vatandaşa dağıtacak.
Hiç endişeniz olmasın.
İnşallah yani ben elli yaşından ben istemiyorum ama köydeki hayvancılık yapıp da bir cızısı tarlası olmayan gençlere dağıtılsın bu. Bu bir kişiye peşkeş çekilmesin yani. Burada vatandaş bak bir ton gençler geldi, bir cızı tarlası yok üzerinde. Hep icarıyla, satın almayla hayvancılık yapıyor. Yazık o vatandaşlara dağıtılsın. Ben istemiyorum, ben onun peşinde değilim. Ama bize yapılan haksızlığı da inşallah Sayın Başkanım e, soracaktır. Güveniyoruz.
Yani benim amacım da buradan bir cız tarla almak değil.
Aynen.
Süleyman abi de bilir, herkes de benim arazim çok.
Ne yani?
Ama burada askerden gelmiş, evlenecek veya yuva kurmuş insanların, gençlerin bir cızı tarlası olsun.
Diyeceklerimiz bu kadar inşallah. Sağ olun, Allah razı olsun başkanım.
Ben bunun peşinde değilim ama yanındayım.
Bu adamın yok yani.
Şimdi
şeyler var.
Gel abi şöyle.
Ben otuz yıldır bu köyde yaşıyorum.
Gel abi.
Daha bu köyün bir karış toprağına burası benim diyemedim. Karaman'dan gelen adam hangi yüzle kime sırtını dayayıp burası benim kimse bir şey yapamaz diyor. Teşekkür ederim.
Evet, yani Süleyman abinin söylediği de e, tabii söylentimi bilmiyorum, Murat Kurum'un akrabası mı değil mi?
Hayır, ben kendime söyledim.
Yok, yok, aynen anladım. Yani akrabalık mı değil mi onu bilmiyorum ama ama iptal edilmesine rağmen burayı hala işgal ediyorsa, tehdit çekiyorsa demek ki güvendiği birileri var. Ama ben size şunun sözünü veriyorum. Ben pazartesinden sonra sizin bu hazinenizin hakkını, bu arazi sizin elinizden değil Murat Kurum, Feriştah'a gel gelse alamaz, bunun sözünü veriyorum. Bundan eminim.
Güveniyorum sana, güveniyorum.
Sağ olun. Var mı arkadaşlar?
Başkanım, toplu bir fotoğraf alalım mı başkanım şu aşağıda biraz?